Masanızın kenarında birikmiş o açılmamış fatura yığınını biliyor musunuz? O yığın sadece kağıt değil, o ertelenmiş bir korku. Peki ya para verdim diye atamadığınız bölüm on dörtte konuştuğumuz o eskimiş eşyalar? Ya da dürtüsel alışveriş, bölüm otuz üçte konuşacağız, ile alınıp bölüm on ikideki o suçluluk benliğinin parçası olan giysiler. Bugün zihin evimizin en tabu, en gürültülü konusunu konuşuyoruz. Para ve bu stresin evimizdeki dağınıklıkla olan göbek bağını.
Merhaba Zihin Evi'nin değerli yolcusu. Yolculuğumuzun on dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüz olan bölüm on sekiz, erteleme alışkanlığında sonra yaparım demenin zihinsel yükünü ve bunun dağınıklıkla olan kısır döngüsünü konuştuk. Bugün en çok ertelediğimiz konuya, yani paraya fener tutuyoruz. Evinizdeki dağınıklığın parayla olan ilişkinizin bir semptomu olabileceğini hiç düşündünüz mü? Zihin evi felsefesi, dış dünyanın iç dünyanın yansıması olduğunu söyler ve evimizdeki finansal dağınıklık izleri, zihnimizdeki finansal stresin somut kanıtıdır. Bu dağınıklık kendini nerede gösterir? Birincisi ertelenmiş faturalardır. Bölüm on sekizdeki erteleme burada korkuya dönüşür. O faturayı açmaktan korkarız. O rakamla yüzleşmekten korkarız. Ve o ertelenen fatura masamızda fiziksel bir dağınıklık yaratır. O yığın, bölüm sekizdeki zihinsel gürültünün en somut halidir. O yığın, bitmemiş iş, tehlike ve suçluluk diye bağırır. İkincisi, dürtüsel alışverişin dağınıklığıdır. Bölüm otuz üçte detaylandıracağız. Stresliyizdir. Belki de para konusunda stresliyizdir. Ve ironik bir şekilde o stresi bastırmak için satın alırız. O anlık dopamin bize kontrol bende hissi verir. Ama o eşya eve geldiğinde kontrol gider, suçluluk gelir. O eşya artık bir eşya değil, bir finansal hatanın sembolüdür. Onu bölüm on yedideki o kayıp alanlara, dolabın arkasına iteriz. Üçüncüsü, kıtlık bilincinin dağınıklığıdır. Bölüm on dört, eskiyene veda etmek sohbetimizi hatırlayın. O kırık fincanı neden atamıyorduk? Çünkü yenisini alamam korkusu vardı. Bu bir kıtlık zihniyetidir. Evi işlevini yitirmiş eşyalarla doldurmak, yokluk korkusuyla hareket etmektir. Bunun panzehiri nedir? Bölüm on beş Bereket Psikolojisi. Bereket, daha çok almak değil, sahip olduğunu görmektir. Ama finansal stres altındayken sahip olduklarımızı göremeyiz. Sadece sahip olamadıklarımıza odaklanırız.
Ve para konuşmaları. Sadece kendi iç sesimiz değil, evdeki diğer bireylerle olan konuşmalarımız. Para, evdeki en büyük tabudur.
Ve konuşulmayan her şey duygusal dağınıklık bölüm otuz yedi yaratır. Konuşulmayan borçlar, konuşulmayan harcamalar. Bu sessizlik eşler arasında bir zihinsel gürültü yaratır. Bu stres evin düzenine yansır. Bir sonraki bölümümüz olan bölüm yirmi, evdeki diğer bireylerle sınırlar konusunda bu iletişimsizliğin evdeki huzuru nasıl etkilediğini konuşacağız. Para stresli altındayken zihin evimiz sığınak olmaktan çıkar. İdare ettiğimiz bir yer olur. Bölüm on üçteki o kaşındıran sentetik kumaşlara katlanırız. Çünkü daha iyisini hak etmediğimizi düşünürüz. Bölüm dokuzdaki o sorgu odası ışığını değiştirmeyiz. Çünkü masraf olur deriz. Gördünüz mü? Finansal stres sadece banka hesabımızı değil, fiziksel yaşam kalitemizi ve öz değerimizi de doğrudan etkiler.
Ritüel zamanı, yüzleşme ve netlik. Bu döngüyü nasıl kıracağız? Bölüm on sekizdeki gibi ertelemeyi bitirerek. O fatura yığınını alın, tek tek açın, yüzleşin. Bu korkuyla değil, bilgiyle hareket etmektir. Netlik, kaygıyı azaltır. Para verdim diye tuttuğunuz o suçluluk eşyalarını bölüm on iki, on dört bırakın. Bölüm on bir. Para zaten gitti. O eşyayı evinizde tutarak o hatanın bedelini her gün huzurunuzla ödemeyin. Onu bırakın, zihinsel alanınızı geri kazanın. Ve konuşun. Finansal planlama yapın. Bölüm on altı, mutfakta hazırlıklı olmakta konuştuğumuz o zihinsel planlamanın aynısını paraya uygulayın. Bütçe yapmak bir kısıtlama değildir. O, nereye gideceğini bilmenin özgürlüğüdür. O, zihin evinizin finansal mimarisini çizmektir.
Bugünkü sohbetimiz evinizdeki dağınıklığa farklı bir gözle bakmanızı sağladı mı? Sizin finansal stresiniz evinizde en çok hangi dağınıklık olarak kendini gösteriyor? O açılmamış faturalar mı? Yoksa dürtüsel alışverişin sonuçları mı? Bu tabu konuyu açtık. Şimdi siz de yorumlarda kendi para ve dağınıklık hikayenizi paylaşın. Bu sohbetin para konusunda stres yaşayan ve bunu evine yansıtan bir dostunuza yardımcı olacağını düşünüyorsanız videoyu onunla paylaşın. Zihin Evi kütüphanemizin büyümesi ve bu felsefi yolculuğa devam etmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün para ve dağınıklık arasındaki bireysel ilişkiyi konuştuk. Bir sonraki bölüm olan bölüm yirmide bu konuyu bir adım ileri taşıyıp evdeki diğer bireylerle sınırları ve bu iletişimin düzeni nasıl etkilediğini konuşacağız. Eğer kıtlık bilincinin köklerine inmek isterseniz bölüm on dört ve bölüm on beş sohbetlerimizi mutlaka tekrar dinleyin. Zihin evimizde sadece fiziksel değil, finansal dağınıklığa da yer yok. Unutmayın, finansal huzur, netlik ve yeterlilik hissiyle başlar. Huzurla kalın.